Merhaba arkadaşlar, Örgü Hikayeleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgünün temel adımı olan ilmek atmayı çalışacağız. Ben kendimce geliştirdiğim basit pratik bir yöntem olduğunu düşündüğüm e, yöntemimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle örgümüze başlarken belli bir miktarda ipimizi geride bırakıyoruz. Çünkü bu geride kalan ipimiz örgümüzün ilk ilmeklerini oluşturacak. İpten, e, yumağımızdan gelen kısımda e, alt zemini oluşturuyor. Örnek veriyorum, elli altmış ilmek başlayacağınız bir örnek için yetmiş seksen santim civarında bir ip bırakın. İpimizi az bırakmayın. Ee, biraz fazla olmasının size bir zararı olmaz. Her zaman bir miktar fazla bırakın ipimizi. Hemen gösteriyorum. Öncelikle sağ elimin serçe parmağının üzerinden ipimi geçiriyorum. Tam bir tur atıyorum. Avcumun içinden alıyorum. Serçe parmağımın üstünde kalacak şekilde çekiyorum ipimi. Tabii bunu yaparken biraz sıkı tutmanız gerekiyor. Sonrasında ise sol elimle ipimi sabitliyorum. Baş parmağımın üzerinden geçiriyorum. Bir çapraz oluşturuyorum. Oluşturduğum çaprazın içinden şişimi geçiriyorum. Sağ elimle ilmeğimi atıyorum ve çıkartıyorum. Tekrar gösteriyorum. Bunu yaparken arkadaşlar çok sıkı ya da çok bol olmamasına dikkat edin lütfen. Şöyle göstereyim. Şişimiz de çok rahatlıkla hareket edebilecek bir sıkılıkta olsun. Hemen birkaç ilmek daha atacağım size. Arkadaki ipim bitti. Şimdi tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Serçe parmağımın üzerinden doluyorum. Avucumun içinden geçiriyorum. İşaret parmağımın üzerine atıyorum ipimi. Sol elimle ipimi kavruyorum. Serçe parmağımla da sıkı bir şekilde tutuyorum ipimi. İpimi kavruyorum. Sol baş parmağımın üzerinden geçirip bir çapraz oluşturuyorum. Oluşturduğum çaprazın içinden şişimi geçiriyorum. Sağ elimle ilmeğimi atıyorum.
Ve sıkıştırıyorum bunu. Tekrar ilmeğimi geçirip bir ilmek atıyorum. Sıkıştırıyorum. İlmeğimi atıyorum, sıkıştırıyorum. İlmeğimi atıyorum, sıkıştırıyorum. Çok aşırı çekmiyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey göstereyim size. Mesela yeni başlayan arkadaşlarım belki bir ilmekte üstten atacaklardır. Tekrar gösteriyorum bu şekilde üstten. Bir sonraki ilmekte böyle alttan atabilirler. Bunu yapmayın lütfen arkadaşlar. İlmekleriniz hep tek düze olsun ve standart olsun ki örgümüz şekil bozukluğuna uğramasın. Bunu sık bir şekilde yaparak elinizi hızlandırabilirsiniz. Alıştığınız zaman siz de fark edeceksiniz çok kolay olduğunu. Yeterince ilmek attığımızı düşünüyorum. Ve şöyle göstereyim size. Bu ilmeklerimizin alt sırası ve çok muntazam bir şekilde örgümüzün alt sırası oluşmuş oldu. En sonunda örgümüze başlayacaksak eğer iki ipi bir düğümle birleştiriyoruz ki ilmeklerimizin gevşemesini engelleyelim. Bu şekilde ilk sıramızı oluşturduk ve sabitledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. İyi günler.